Diş macerası. Bir zamanlar yeşilin bin bir tonunun yer aldığı bir ormanda minik bir tavşan yaşardı. Bu tavşanın adı Fufu'ydu. Fufu sabahları havuç kemirmeye bayılırdı. Havuç en sevdiği yiyecekti. Öğleden sonra ise ağaç kabuklarını tırtıklar ve bundan büyük keyif alırdı. Ama bir gün Fufu aynaya baktığında dişlerinin diğer hayvanlardan farklı olduğunu fark etti. Acaba neden benim dişlerim böyle uzun ve düz diye merak etti Fufu. Bu sorusunu çözmek için arkadaşı olan Solucan Zet'in yanına gitmeye karar verdi. Zet'in yanına vardığında onun bir kitap okuduğunu gördü. Onu bölmek istemiyordu ama dişleri ile ilgili bu problemini de ona danışmalıydı. Fufu bu düşüncelere dalmışken Zet'in sesiyle kendine geldi. Hoş geldin Fufu. Hangi rüzgar attı seni buraya? Fufu üzgün bir sesle Zet'e cevap verdi. Sana bir şey sormam lazım Zet. Sence benim dişlerim neden diğer hayvanlardan farklı? Neden bu kadar uzunlar? Zet kocaman gözlüklerini taktı ve Fufu'ya gülümseyerek "Ah Fufu, her dişin bir görevi vardır. Senin dişlerin sert havuçları kemirmek ve ağaç kabuklarını kazımak için mükemmel. Bu yüzden sen bir otçul, yani sadece bitki yiyen bir hayvansın." Fufu bu cevaptan çok mutlu oldu. O sırada yanlarına Porto adında küçük bir tilki geldi. Porto'nun dişleri sivri ve keskin görünüyordu. Fufu, "Peki ya Porto'nun dişleri neden böyle sivri?" diye sordu. Zet Fufu'ya dönerek açıkladı. Porto'nun dişleri keskin çünkü o bir etçil, yani et yiyen bir hayvan. Bu dişler avını yakalamak ve etleri parçalamak için ona yardımcı olur. Fufu ve Porto, Zet'in her şeyi bilmesinden çok etkilenmişlerdi. Zet'e verdiği bilgiler için teşekkür ettiler. Tam oradan ayrılacaklardı ki kocaman bir geyik yanlarına geldi. Geyik, "Merhaba, az önce konuştuklarınızı duydum ve merak ettim. Peki benim dişlerim neden yassı ve geniş?" diye sordu. Zet, geyiğin dişlerini inceledikten sonra cevapladı. Senin dişlerin ise yaprakları ve otları iyice öğütmek için harika. Çünkü sen de bir otçulsun. Ormandaki tüm hayvanlar dişlerinin ne işe yaradığını öğrenmek için sırayla Zet'in yanına geldiler. Bir kurt, bir ayı, hatta bir sincap bile geldi. Her biri dişlerinin neden birbirinden farklı olduğunu öğrendi ve kendini daha özel hissetti. Sonunda Zet Fufu'ya döndü ve şöyle dedi. Gördün mü Fufu? Herkesin dişleri farklıdır ve bu farklılıklar onların hayatını kolaylaştırır. Sen de dişlerinin kıymetini bil ve onları güzelce koru.
Fufu o günden sonra dişlerini daha dikkatli kullandı. Her sabah havucunu yemeden önce bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirdi. Havucunu yedikten sonra da mutlaka dişlerini güzelce fırçaladı. Çünkü Zed ona dişleri güçlü tutmanın en önemli yolunun sağlıklı beslenmek ve düzenli fırçalamak olduğunu öğretti. Ormandaki bu küçük ders tüm hayvanlara dişlerin ne kadar önemli olduğunu göstermişti. Artık herkes dişlerine daha iyi bakıyor ve kendiyle gurur duyuyordu.